Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine müthiş bir videoyla karşınızdayım. Peki bugün nasıl bir şey yapacağız? Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta e, hemen konsepti anlatıyorum. Brawl Stars'ta e, bir çark çevireceğiz. Çarkta çıkan karakterle bir maç yapacağız. Maçı yenemezsek toplam beş tane maç yapacağız bu arada. Maçı yenemezsek bir de ceza çarkımız var. Onu çevireceğiz. Ee, haydi gelin hemen başlayalım. Şöyle çarkımıza girelim. Önce karakterimizi seçiyoruz. Karakter olarak ne geliyor? İlk karakter. Kim geldi? Bir mi mi bulmuş elimi? Bull geldi. Evet, Bull'la oynayacağız. Bull. Bakalım Bull'umuz neredeymiş? Buradaymış Bull'umuz. Bu arada ee, Knockout ikiye iki oynayacağız. Eğer maçı yenemezsek söylediğim gibi ceza çarkımızı çevireceğiz. Her, her maçta farklı bir mod oynayalım. Konseptimizi öyle değiştiriyorum. Tamam. Evet, maça girmiyor şu an. İnternet birazcık yavaş olduğu için. Hah, girdi.
Birdie, birdie, birdie.
Abi çok kötü oynanıyor. Dur dur. Böyle kötü bir internetle oynamak daha da acı. Ama böyle kötü bir internetle birini öldürmek bile iyi. Evet arkadaşlar. Abi olmuyor. Oğlum gidemiyor. Oğlum kullan ultiyi, kullan ultiyi kullan. Ah öyle. Aa. Ama önümde duvar mı var görünmez ya. Allah için önümde görünmez duvar varmış gibi. Ku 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 kuraya gel. Vur vursana. Vur oğlum vur vur. Bulldozer. Yeter. Sonunda ya. Evet. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Ceza çarkı çevirmeyeceğiz. Şöyle açalım hemen.
Ceza çarkı çevirmeyeceğiz. Şimdi çarkımıza tekrar geldik. Ve çevirdim. Hangi karakter gelecek? Bakacağız. Yavaşlamaya başladı. Edgar Juju geçti. Daryl'ı geçti. Rosa'yı geçti. Grom'u geçti. Poco mu Poco? Yapma be abi. Ben Poco'yla olmaz ya. Olsun olsun. Konsepti bozmak zorundayız.
Wow, give me a beat.
Bu sefer savaş topu ikiye iki. Haydi bakalım diğer maça. Bu arada biraz daha zor olsun diye V P N'le girdim. Ee, hani internet falan kötü yok. Yoksa ben maçı falan yeniyorum yani. Maçları.
Give me a beat.
İnternet kötü olsun daha zor olsun.
Like whatever.
O yüzden V P N'le girdim. Yoksa ben V P N'le girmezdim. Abi görmeyeceğiz. Dur. Atma lan topu. Lan geç. Geç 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 geç.
Wow, dude.
Vur vursana. Vur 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 vur.
I'm failing.
Aa. Olmuyor ya. Arkadaşlar böyle çok zor.
Give me a beat.
V P N'le oynamak ayrı bir zorlukta yani. Ver Jesse ver.
Like whatever.
Abi zorluk çekiyorum.
Still friends.
Aa. Gerçekten çok zorluk çekiyorum ya. Lan düzgün çalışsana.
Like whatever.
Al topu al.
Turning it up to eleven.
Vursana. Ah.
Wow, that sucks.
Sonunda ya birini öldürdüm.
Wow, dude.
Jesse bana ver. Hadi. Gol. Böyle gol attı. Böyle bile gol atıyorum ya.
Let's get this party started. Still friends.
Hoppa nasıl bir şeyim ya ben.
I'm stoked.
Ver Jesse ver. Ver onu. Lan. Jesse ne yaptın ya?
Whoa.
Ne yapıyorsun Jesse ya?
Musical mayhem. Hey, you broke my guitar.
Yapma be. Ceza çarkında çok kötü şeyler var.
Let's rock.
Ceza çarkında gerçekten çok kötü şeyler var.
Poco goes loco. Wow, dude.
Hayır hayır. Hayır ya.
Let's get this party started.
Haydi. Hadi oğlum. Hadi.
Abi ayrı zorluk böyle ya. Aa, son anda tuttu ya. Lan Jesse vur. Jesse vur. Gol, gol. İşte bu. Abi yine
Let's get this party started!
yine ceza çarkı yemiyoruz. Eğer şu ana kadar hiç ceza çarkı yemezsek o zaman e, o zaman beş maçın üstünde maç yapabiliriz. Bir daha çevirdim. Karakter çarkını. Ve Janet mi, Hank mı, Mortis mi? Mortis. Mortis. Mortis'le oynayacağız. Abi neredeymiş Mortis ya? Mortis, Mortis, Mortis. Oğlum Mortis nerede? Ama benim Mortis'im yok. Mortis. Ah, Mortis burada. Bir de şeytan Mortis'im var. Bu çok güzel bir şey. Bu sefer çok zor. Çok zor. Çok fazla. Arkadaşlar burada ceza çarkı yersek video biter. beş maç falan demiştim. Ee, ben konsepti değiştirebiliyorum bu arada. Ceza çarkı yediğim anda video burada biter. Abi ceza çarkı da yemeyeyim. Video çok kısa olur. Aa, gidemiyorum. Aa, ceza çarkı yedim. Aa, yedim ceza çarkını. Aa, yedim ceza çarkını. Aa. Hayır ya. Neyse, eksi iki yedim. Eksi altı yiyebilirdim. Evet. Arkadaşlar bakalım ne yapacağız. Hiç istemediğim bir şey var ya. Lan bu ne?
Pick the best ingredients.
Reklam ne? Neyse. Geç lan bu reklamı, bu ne? Ya bunu döndürmek hiç istemiyorum. Vallahi döndürdüm. Hayır. Aa. Hayır. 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 Hayır ya. Bak bunu istemiyordum işte. Arkadaşlar o zaman bay bay. Konseptimiz böyleydi. Sevdiniz mi bilmiyorum. Arkadaşlar video içinde eksi on iki kupa kaybedersem kötü olur. Bak size söz veriyorum, eksi on iki kupa kaybedeceğim. Gez Galatasaraylı sözüdür bu. Eksi on iki kupa kaybedeceğim. Şimdilik görüşürüz. Bye.